Ay. Kanka bu cipsin tadı da efsane güzelmiş ha.
Evet kanka.
Nereden aldınız? Nereden aldınız?
Şeyden aldık. Şey pazarda şey çok kötüsü vardı. Biz de gittik marketten aldık.
Kanka ya biliyorsun yarın okul var. 15 tatilde ne çabuk geçti ya.
Aynen.
Üf, artık derslerimi de yapamadım ya.
Evet.
Sınavlar da başlayacak ikinci dönem tabii.
Anne bir şey ben şu televizyonu açayım baksana ya. Ay, açılmış zaten.
Tamam. Kanka gel ya, senin ödevlerinden de göz geçirelim. Senin ödevlerin kolaydır tabii ya. Sen birinci sınıf ödevleri yapıyorsun.
Ay.
Yani benim ödevlerim zor. Sen bir görsen 3 tane 4 tane kitap bitireceğim resmen. Nerede senin odan kanka?
Dur göstereyim gel.
Nerede? Hadi kanka. Odanı da bilmiyorum daha ya. Hadi. Kanka göstersene ödevlerini hadi.
Kanka öğretmen dedi ki şunlar
Bakayım. Dur bir bakayım kanka, ben anlarım bunlardan. Kolay bunlar.
şunları.
Ha, kanka şuraya kendi resmini benzetmeye çalışacakmışsın. Şurada. Bak şurada kare yer var ya.
Hı hı. Evet.
Orada resmini çizecekmişsin iki kareye. Sonra iki özelliklerini yazacakmışsın. Çok kolay ya, ben hemen yaparım. Ver ben yapayım istersen.
Yok yok.
Neyse gel yapmayalım.
Yaparım.
Ay kanka akşam olmuş ya. Artık ben gideyim.
Tamam kanka ben de seni yol edeyim. Gel kanka.
Yok ya ben giderim, gerek yok. Ay oturdum yanlışlıkla. Kanka kapı açık ya, ben gidiyorum, bay bay.
Bay bay.
Zaten evim karşıda.
Görüşürüz yarın şey
Okula geliyorum tabii ki de.
okul açılıyor ya. Yani yarın ortada buluşuruz seninle.
Tamam tamam, bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Uf ya, televizyonu da açık unutmuşum. Dır dır ses geliyor ya. Ah kapalı. Aa radyodan geliyordu ya. Nerede bu radyo? Heh, şuraya da. Kapatayım tıkır. Of kapattım. Acaba oradaki ses kankamın radyosundan mı geliyordu ya? Hiç şey değilim. Neyse şuradan derslerimi alayım. Uf çok dersim var ya. Üf, ben bunları nasıl yapacağım yarına kadar? Akşam da oldu. Neyse öğretmene söylerim ben şimdi yatayım. Aa, okul vardı, okul vardı, okul vardı. Geç kaldım, geç kaldım. Çabuk şuradan sütümü alıp gideyim. Çabuk.
Açılmıyor. Tamam, çabuk gitmem lazım. Çabuk gitmem lazım. Aa, kankama haber vermem lazım. Nerede bu kankam? Acaba beni kapının önünde bekliyor mu? Aa, o da evde hazırlanmamış. Daha kalkmamış. Geç kalacağım. Ha, çabuk çabuk. Tık tık tık. Kanka kanka.
Ne oldu kanka?
Çabuk, okula geç kalıyorum.
Aa, saat kaç?
Saat 8 8, yarım saat kaldı, çabuk.
Aa, çabuk.
Bizim yolumuz zaten yarım saat.
Aynen, hemen gideyim bisikletle.
Çabuk. Neredesin?
Buradan geliyorum ben.
Tamam, çabuk çabuk kanka ya. İlk gün bir de.
Aynen.
İlk gün olmasa hadi neyse de ödevlerimi de yapamadım.
Ben yaptım hepsini akşamın köründe.
Ben yapamadım valla. Tövbe diyeyim de günah olmasın yani. Yapamadım ama öğretmen inşallah kabul eder. Kanka, dün sizin evde bir ses vardı ya.
Ah.
O radyodan mı geliyordu acaba?
Ben radyoyu açık unutmuşum evden de.
Ha, benim evden de geliyordu da benim de radyom açıktı ya. Ya bırakayım. Sütümü de bırakayım. Tamam. Ay. Hadi ben giriyorum kanka.
Kanka ben daha gelmedim. Polisin oradayım. Polis.
O ben geldim valla. Ne ilk dersimizde? Hayır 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 hayır. Hayır. İlk dersimizde ilk dersimiz. Matematik, çabuk. Girmem lazım. Bu ne ya? Şuraya hemen düzelteyim. Öğretmen XXX bir şeyler yazmış. Aa,
Kanka seni görüyorum.
sınav var.
Aa, çabuk olayım. Gel.
Şurada ay, arkaya oturayım ben ya. Gelsin de kankam gelsin de ondan kopya çekeyim. <laughs> Şöyle yapalım. Kankam da gelmedi. Öğretmenim bir dakika çıkabilir miyim? Lavabom geldi. Gelsene ya kanka. Neden gelmedi? Hadi kanka, sınav kağıdını al.
Kağıdımı alayım. Kanka sen neden karışıyorsun?
Tamam.
Alacaktım zaten.
Kanka geç kalıyorsun. 5 dakika kaldı.
Tamam.
Ben de şuraya oturayım.
Burası yüksek geliyor ya. Bu ne? Kağıt görünmüyor.
Evet.
Birinci şık A şıkkı, ikinci, birinci A şıkkı, ikinci B şıkkı, üçüncü Ç, üçüncü B şıkkı, dördüncü C şıkkı.
Kanka ne oldu?
Ya yok bir şey kanka. Ne soru soruyorsun ya? Sınavıma odaklanamıyorum.
Tamam. Ben hemen yaptım.
Oluncu.
Ben yaptım.
Altıncı D şıkkı. Hı, tamam ben yaptım. Kesin doğru çıkacak. Kanka.
Efendim.
Sınavda kimden nasıl çalıştın?
Kimse.
Kendin mi çalıştın?
Aynen.
Silgi ver.
Al.
Kanka silgi ver.
Al.
Ver. Kendi çalış. Ben belki birisinden aldım. Tık tık. Kendim yaparım daha iyi. Hiç çalışmamıştır. Ben de aslında hiç çalışmadım. <laughs> O tamam.
Öğretmen nerede?
Öğretmenim dur ismini yazayım. Öğretmen izinli. Bize sınıfı emanet etti canım.
Ben gitmem yani.
Hoppala.
Tükenmez, silinmez kalem yedim.
Kanka zil çaldı. Hadi bırak artık şu şey kağıdı.
Tamam. Yaptım. Ben teneffüse çıkmayacağım. Biraz daha çalışacağım.
Uf, bu da neymiş ya? Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Şu pizzadan alayım. Şu cipsten de alalım. Nyam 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 nyam. Şu cipsten de alalım. Nyam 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 nyam. Çikolatadan da alalım. Nyam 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 nyam. Şu buzdan da alalım. Nyam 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 nyam. Şu kola şeyden de alalım. Nyam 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 nyam. Her şeyden alalım. Nyam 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 nyam. Elma da alalım. Nyam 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 nyam. Sağlıklı şeyler almayalım. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Zil çaldı yani, gıcık zilmiş. Yanıma kolamı alayım ben. Oh. Gideyim de kendime bakım yapayım şurada.
Zil çaldı ya.
Bakımların en güzeli. Bakımların en güzeli. Bakımlıyım ben bakımlı. Bakımlıyım ben bakımlı.
Acaba kankam nerede kaldı?
Ay öğretmen gelmemiştir ya zaten izinli. Uf, ne oldu kanka ya? Ders yok ya, ben eve gidiyorum ya. Zaten bugün de boşmuş, ne güzel.
Ben burası sessiz yine ders çalışacağım. Evde hep ses oluyor.
Aman.
Radyodan ses geliyor. Kapatamıyorum.
Bu da hep ödev işinde ya. Ben olsam telefonumu alırım, bakarım ya. Öf. Canım da sıkılıyor ya. Ne yapsam ya? Üf. Aa, ödevlerimi yapayım. Eve gidip hemen ödevlerimi yapmam lazım. Şuradan hemen şeyimi alayım. Hemen gideyim.
Arkadaşlar sizin de ödevleriniz bu kadar çok oluyor mu? Lütfen yorumlara yazın. Uf, çok ödev var. Çok. Acaba banka mı soyulmuş? Yok ya.
Kargomu alayım.
Ay okul üstümle bile gelmemişim ya. Ay bu niye benim peşimden geliyor ya?
Kargomu alayım en iyisi.
Şöyle bir şöyle kankamı arayayım.
Nerede benim kargom geldi mi?
Ali'ye kanka.
Geldi.
Alo.
Alo. Efendim.
Kanka.
Efendim.
Ya sen ödevlerini bitirdin değil mi?
Evet.
Ya bizim eve gelsen de benim ödevlerimin bir üzerinden geçsek.
Tamam. Geleceğim zaten. Kargoyu aldım sadece bizim. Ben kargo sipariş etmiştim.
Tamam hadi kanka çabuk gel de benim ödevlerimin üzerinden geçelim.
Tamam.
Ay bisikletle girecektim yanlışlıkla ya. Ay neyse kankam gelsin de ödevlerimin üstünden geçeyim. Ödevlerimin üstünden geçeyim. Şöyle ödev kitaplarımı alayım da yere koyayım. Nerede? Şurada ödev topluca test kitaplarım. Bunda da test kitaplarım. Ay bunlar pizzaymış ya neyse. Aa, bunda da ödev kağıtlarım var. Bu kutuda sonra nerede? Başka yok. Tamam kankam gelsin de dışarıda şunların üzerinden geçelim.
Kanka sen 16. sınıfta mısın? Ay okul değilmiş ya.
Ay şöyle.
Hadi boş boşuna gittim.
Orada. Ay hadi kankam gelsin artık ya.
Geldim.
Kanka.
Efendim?
Sen şimdi şunu tut.
Ay kanka o kadar neler kitabın var.
Şunu da tut.
Ay o kanka elinde yer kalmadı.
Tut.
Tamam ya. Ver.
Şimdi ben bunların üzerinden geçeceğim. Çukur çukur. Üzerinden geçmek böyle kanka. Öyle bitiyormuş ödev. Geçelim geçelim.
Kanka ne yapıyorsun?
Üzerinden <laughs> geçiyorum kanka.
Kanka ben bu işte öyle değil mesela.
Diğerini de çıkart. Diğerini de çıkart.
Tamam. Kanka ne yapıyorsun ya?
Çıkart diğerini de. Tıkır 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 tıkır. Tamam bitti. Hadi gel bakalım peşimden. Ezelim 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 çok ezelim. Ezelim ödevleri çok ezelim.
Kanka ben eve gidiyorum.
Üzerinden geçelim üzerinden geçelim. Neden kanka?
İşte bir kitap okumak istedim.
Üf ne yapayım ya git.
Biraz kanka bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olun.